Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto uzmanları hepinize selamlar. Aslında şu an böyle bir video planım yoktu ama bugünkü coin satışında sıra bana çıktı. 2300. sırayla açtık. İlk 10.000 garanti alıyordu. Üst limit olan 1000 dolardan bile alsa herkes. 10.000 garanti olduğu için 2300'de garanti. 7 dakika sonra sıra bana gelecek. Size bu satın alma işlemlerinin nasıl olduğunu göstermek adına bir video çekme kararı aldım. Bakalım arkadaşlar, 4 dakika kaldı. Birazdan sıra bende olacak. Ben de üst limitten, yani 1000 dolardan alacağım. 3 taksitle bize ödeyecekler. Biliyorsunuz daha önceki videomda anlatmıştım. İlk taksit 23 Kasım civarı diyordu. Yani Kasım sonu. Sonra ikinci taksit Aralık sonu. Üçüncü taksit ise Ocak sonu olacak şekilde 3 eşit taksitte tokenlarımızı geri alacağız. Bakalım başka kazananlar varsa siz de yorumlarda belirtin lütfen. Sizlerin de kazanması beni mutlu eder. Yüzümüzü güldüreceğini ümit ediyorum, vaat ediyorum. İnşallah öyle olur. İlk taksiti yaklaşık 1,5 ay sonra alacağız. Tokenlarımızın %33'ü 3x üzeri yaptığı anda ana paramız çıkıyor zaten. Muhtemelen 3x'in üstünde yapacaktır. Yani daha ilk taksitte muhtemelen ana paramızı çoktan almış oluruz diye tahmin ediyorum. Yıl başına da herhalde paramızı ikiye katlamış olarak devam ederiz. Bir terslik, bir aksilik olmazsa, yani bir marketin çökme durumu gibi anormal bir durum olmadığı sürece Aralık'ta sanırım bunu ikiye katlamış oluruz. Aralık taksidiyle beraber. Evet. Şu adam geldiği zaman 4 dakika doluyor ve sıra bize geliyor. Kaç dolarlık alım yapacağımızı soruyor. Şu an hesabımda para yok. Zaten olması gerekmiyor. Buradan kaç dolarlık alacağınızı onayladıktan sonra size bir 3-4 günlük süre veriyor. Bunu birazdan belirtecek bize. O zamana kadar para yatırıyorsunuz. USDC, USDT, BTC veya Ethereum. O da bu bakiyeyi otomatik olarak çekiyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece hesabı para yollayın yeter. Yani CoinList'in en güzel özelliği bu. Başvururken sizden hazırda bir depozit istemiyor, para istemiyor. Çıkarsa ödüyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. İşte bu yüzden zaten 800 bin kişi falan katılıyor. Dünkü şeyde Gods Unchained'de bir sıra geldi 560 bin. 700 küsür gelen arkadaşlar olmuş. Yani artık çok fazla katılım var. Herkes öğrendi tabii bunları YouTube vesilesiyle. Dolayısıyla çok fazla bir talep oluyor. Zaten çıkma ihtimali gitgide düşüyor. Yani eskiden daha çok token buluyordu. Yani 20 bin, 25 binler alabiliyorken şimdi o rakamlarda pek çok projede alamıyoruz. Hele ki bunda üst barem 1000 dolar olduğu için çok az kişi alabilecek. Herkes 1000 dolar alırsa hadi ortalama 700-800 dolar desek bile 12 bin 13 bin kişi ya alıyor ya alamıyor.
Opsiyon 2'ye katılmayı düşünmüyorum. Vadesi uzadığı için. Dün de sadece opsiyon 1'e katılmıştım Gods Unchained'de. Dolayısıyla güzel bir gün oldu. Güzel bir şans oldu diyelim. Burada şunu takip edebilirsiniz. Tokenların %90'ı kalmış. Yani şöyle hesap edin. 2900 müydü, 300 müydü? Kafamda karıştı artık. Kaçla başladık hatırlamıyorum benim sıram. Bu zamana kadar %10'u alınmış bile. %90'ı kaldığını söylüyor burada. %80'e düştü gördüğünüz gibi. Yani daha 2000 kişi bile olmadan %80, %20'si bitti. Bu hesapla gidersek işte kabaca zaten 10.000'de bitmiş olacak tokenlar. Bu arada şunu da hatırlatmak isterim. Eğer bu sıraya girerseniz ve bir sonraki satın alma sayfasına geçerseniz ve almazsanız hesabınız banlanır. Bilginiz olsun. Yani almayacaksanız hiç bu linklere tıklayıp satışa katılmamanız daha iyi olur. Banlamamak açısından. Son bir dakika kaldı arkadaşlar. Şu da iyi oldu. Bu seferki satışın üst limitin 1000 dolar olması da iyi oldu. Meblağ ne kadar çok olursa kazanacağımız para da o kadar çok artar. Tabii ki bunlar risk barındırıyor. Bunu unutmamak lazım. Yani bu her zaman bir kulağımıza küpe olsun ama %90 hele ki CoinList gibi büyük yerlerde güzel karlar gördük. Sanırım teknik olarak tek zarar ettiren Rally projesi oldu CoinList'te. En son durumlara bakmadığım için bilmiyorum ama en son öyleydi. Onun dışında her proje kar ettirdi. Çok kar ettirenler oldu. 13 katı yapanlar oldu. Eskilerini hiç bahsetmiyorum. 2021'den öncekileri. Onlar tabii uçuk karlar ettirdi. Solana projesi, Flow projesi gibi olan projeler. Ama bu senekilerden 3x 5x'in altında hemen hemen hiç olmadı diyebiliriz. Centrifuge bir ara üzmüştü. Az bir kardaydı. Tabii sonradan fiyatlandı. Bugün zaten fiyatlar 2.5'lara kadar gelmiş. 0.55'ten alındığını hatırlatırım. Bazı arkadaşlar bunu bile beğenmiyor. Yani 5x kar yapmış hala. Niye bu coin gitmiyor diye Telegram grubundan yazanları görüyorum. Yani üzülüyorum, yazık yani. 5x yapıp da beğenmemek ilginç. Yani beğenmediklerine göre herhalde milyarder olmaları lazım ki. Evet, it's your turn diyor. Sıramız geldi. %70 kaldı bu arada allocation. Şimdi size adım adım nasıl alındığını göstereceğim arkadaşlar.
Sizi bekletmeyeyim, durdurayım diyecektim videoyu ama sıra hızlı ilerleyince durdurmadım hiç. Kusura bakmayın bekletiyorsam. Bakalım şimdi bizi satın alma odasına alır. Bir iki dakika içerisinde. Evet. Odaya giriyoruz. Şimdi ne kadarlık alım yapacağımızı soruyor burada. Ben 1000 dolar diyeceğim üst param. Bunu USDC ile alacağım. 1000 dolar USDC. İniyorum aşağıya. Tamam, balansınızda varsa otomatik çekilecektir diyor. Benim şu an yok. Bunları zaten artık ezberledik. Tekrar bir kontrol edelim. USDC yaptık. Maximum amount 1000 dolar yaptık. Aşağıya indik. Purchase diyelim. 1000 dolar USDC confirm and submit diyorum. Evet, şu an hesabımız <laughs> sadece 1.03 dolar var. Bunu gösteriyor. Purchase amount 1000 dolar. Bu adrese atabilirsiniz diyor da bunu dikkate almayın yani. Kim buraya USDC atar ki Ethereum ağında fee ödeyerek yani. Bunu geçin, bu çöp. Gidin Binance'ten Algo alın. Algo'yu buraya çekin. Sonra Algo'yu USDC'ye çevirin. En ucuz yöntem budur. Sakın ola ki ERC ağında USDC atmayın. Yazık günah vereceğiniz gas fee'yi. Evet, satın alma işlemi bu kadar arkadaşlar. 1000 dolar bakiyeme koyduğum anda bir iki saat içerisinde coin ismini otomatik olarak çekecek ve ben bunu almış olacağım. Status kısmında da gözükecek, bu token sales kısmından kontrol edebileceğim. Benden bu kadar. Güzel bir gün oldu. Teşekkürler. Umarım sizler de bu ekranı bol bol görürsünüz arkadaşlar. İyi günler. Kendinize iyi bakın.